Değerli abonelerim, Doğu Anadolu'nun en güzel şehirlerinden ve yapı olarak da en düzenli şehirlerinden Erzincan şehir merkezinde tam merkezi noktada Buğday Meydanı bulunmakta. Eski Erzincan'dan beri var olduğu bilinen bu meydan artık bir çarşı haline almış. Orta noktasında bulunan dükkanların üzerleri çadır şeklinde yükseltilerle kaplanmış. Bunun çevresindeki yollarla girişleri ve çıkışları oluşturulmuş. Şehrin en merkezi noktası ve tamamen dükkanlarla artık bir çarşı halinde hem bir meydan hem bir açık hava çarşısı olarak gezilebiliyor. Pazartesi günleri burada doğal ürünlerin ve köy ürünlerinin satıldığı pazar kurulurken esnaf da her türlü ürünü burada satabilmekte. Özellikle Erzincan, Gümüşhane ve Tunceli'den getirilen bölgesel ve yörel ürünler buradaki dükkanlarda satılmakta. Her çeşit gıda ürününü burada görebilirsiniz. Bazı dükkanlarda artık çeşitli sanayi ürünlerinin ve bahçecilik ürünlerinin satıldığı hale gelmiş. Trafiğin genelde yoğun olduğu, aracınızı park etmeye sıkıntı yaşayabileceğiniz bir alan. Ancak esnafın güler yüzlü ve fiyatların diğer şehirlere göre daha düşük olmasıyla da sizleri mutlu edecektir.
Yaklaşık o da neye verir? Tahminimce söyleyeceğim sana.
Herhalde öyle. Bizim büyük yani.